Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün sizler için 3-4-5 yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan seçtiğim şahane bir polinom sorusu var. İlk önce soruya bir kendin bak, kendin yorumlamaya çalış. Daha sonra gel bak bakalım ben soruyu nerelere evriltip nasıl bir şekilde çözüm yolu üreteceğim senin için. Birlikte görelim. Sorumuzda birbirinden farklı 3 tam sayı kökü bulunan baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir tane px polinom verilmiş. Şimdi buradakileri biliyoruz. Px polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan, yani amacımız bu sorudaki P5'i bulmak. Tabii ki bunun için ilk önce bizim bir polinoma ihtiyacımız var. Şimdi bak burada bize sıfırdan küçük sıfırdan büyük olduğu aralıkları vermiş ya. Ben hemen bunu bir tablo olarak yorumlamaya çalışacağım. Biz 3 farklı tam sayı kökünün olduğunu, dolayısıyla bu polinomun aslında şöyle eşitsizlik tablosunu çizdiğimizde 3 kökünün olduğunu biliyoruz. Bunlar benim sıfırlarım. Baş katsayı 1 olduğu için pozitif olacak. Yani en sağdan artıyla başladım. Eksi, artı ve eksi dedim. Şimdi verilenlere baktığımda P0'ın öncelikle ben 8 olduğunu biliyorum. Şimdi P0 dediğim pozitif bir sayıya eşit. Yani 8'e eşit. O zaman eğer 0 değeri burada olsaydı 1 de 3 de bunun sağında olacaktı. Dolayısıyla 0 da pozitif değerliyse 1'de de 3'te de pozitif olurdu. Artı ile artının çarpımı da 0'dan küçük olamazdı. Demek ki benim 0 değerim en sağdaki pozitif aralıkta değilmiş. Yani 0'ın aslında burada olduğunu buldum. Şimdi 0 da pozitif. P eksi 2 negatif olduğu için eksi 2 de demek ki burada olamaz. Çünkü biz bunları tabloya küçükten büyüğe doğru diziyorduk. Demek ki eksi 2 değerim burada olmalı. Şimdi P1 ve P3'ün çarpımının da negatif olduğunu biliyorum ya. Demek ki biri pozitif değerli, biri negatif değerli. O zaman diyeceğim ki eğer benim pozitif ve negatif değerli olduğum 1 ve 3 sayıları 0'ın sağındaysa, 1 buradaysa pozitif olur, 3 buradaysa negatif olur. Ve istenilen şart artı ile eksinin çarpımından negatiflik sağlanmış olur. Ama illa böyle olmak zorunda mı hocam? Şöyle olamaz mıydı? Hemen gel seni onu da değerlendirelim. 0 burada 1 negatif olup 3 pozitif olsaydı burada da eksi 2 değerim vardı. Şimdi ben biliyorum ki bunların aralarında köklerin bulunmalı ve bu köklerin de tam sayı olması gerekir. Şimdi bu şart için bu aralıkta bir tane tam sayı köküm var. O da nedir? Eksi 1. 0 ile 1 arasında herhangi bir tam sayı yok ki. 1 burada negatif değerli, 3 burada pozitif değerli olup bu şart sağlansın. Dolayısıyla ilk yazdığım durum aslında doğru olanmış. Hemen bu aralıktaki köklerimi bulmaya da çalışırsam bu ikisinin arasındaki tam sayı değerim ne? Eksi 1. İşte bu benim polinomumun bir kökü. 1 ile 3 arasında bir tane tam sayı değerim var. O da 2. Bir diğer kök. Ama buradaki kökü bilmiyorum. Gel buna da k diyelim. Şimdi artık polinomu ufak ufak oluşturabiliriz. Çünkü köklerinin iki tanesinin artık ne olduğunu biliyoruz ve baş katsayısının da 1 olduğunu biliyoruz. O yüzden diyeceğim ki benim px polinomum 1 çarpı x eksi kök, yani x eksi eksi 1'den x artı 1 çarpı x eksi kök çarpı bir diğer köküm de x eksi k şeklinde olacak.
Aynı zamanda P0'ın 8 olduğunu biliyorsam şimdi x yerine 0 koyduğumda 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi k değerim yani 2k değerim 8'miş. Buradan k'nın da 4 olduğunu bulurum. Şimdi k'mız 4 ise artık polinomumuzu netleştirmiş olduk ve artık bizden P5 isteniyorsa hemen x gördüğüm yere 5 koyduğumda 6 çarpı 3 çarpı burası da 1 olacak. İşte buradan sorumun cevabı da 18'de D şıkkında bulunmuş olacak. Sadece küçücük bir tablo yaptık. Neticede biz aslında burada işaret tablosunun ne olduğunu ve bu tabloya dizilirken buradaki sayıların küçükten büyüğe dizildiğini biliyorduk. Dolayısıyla çok basit bir şekilde de sorumuzu bence yorumlamış olduk. Sen bu sorunun çözümüne dair neler düşündün? Onu da bizimle ve arkadaşlarına yorumlarda paylaşırsan çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal. En önemlisi de kendine ve hayallerine sadık kal.